Ruhsal tekamül sürecinden iki tane benden bahsedilir. Yunus Emre'nin dediği gibi bir ben var benden içeri. Bu benlerden bir tanesi sonlu sınırlı, deri forma bürünmüş, algıları perdeli, yerde gökte onu gözlemleyen bir Allah'ın olduğunu düşünür. Yaptıklarından dolayı cezalandırıp cehenneme ya da ödüllendirip cennete göndereceğini düşünür. Bu küçük ben Allah sisteminin içindedir. Yani Allah'ın içindedir. Diğer bene gelince bu küçük ben hayatı sorgulamaya başlayıp neden bu dünyaya geldiğini, başı sonu belli olan bu varlık sahasında neyi görmem gerekiyor, neyi deneyimlemem gerekiyor, neyin mesajını almam gerekiyor diyerek kendi içine yönelip derin bir sorgulamaya girer. Kendini sorguladığında evet, yerde gökte kendisini gözlemleyen Allah'ın ya da yaratıcının kendi içinde olduğunu fark eder. Bu durumda nasıl oluyor? Bu ikinci ben Allah'ın içinde değil, Allah onun içindedir. Birinci küçük ben Allah'ın içindedir. İkinci ben Allah onun içindedir. Her iki benle bir ve bütün olmuştur. Tek olmuştur artık. Zerrede Allah'ın içindedir. Ama bütünde bütün kainat Allah onun içindedir. Tektir. Aradaki fark kıldan ince, kılıçtan keskin bir çizgidir. Yunus Emre bu sözleriyle çok güzel vurgulamış. Bir ben var, benden içeri. Yüzeydeki sonlu sınırlı bedenin içine gizlenmiş büyük kocaman bir hazine var. Gerçek ben odur. Ama perdelidir. Formdan, bedenden ibaret zannedilir. Ama gerçek ben senin içinde sonsuz, sınırsız bir kainat barındırıyor. Bu yüzdendir küçük ben Gizli hazinedir. Büyük ben hazinenin aşikar olup komple kainat olarak görünmesidir. Bu durumda Allah sistemi şu şekilde. Kendini, hakikatini hatırlamadan önce Allah'ın içindesin. Kendini, hakikatini hatırladıktan sonra Allah senin içinde. Ama tek bir yaratıcı, tek bir güç, tek bir var. O tekten başka hiçbir şey yoktur. Önce kendini küçük zerrelerden ibaret zannediyorsun. Çokluğun olduğunu zannediyorsun. Ama bilincin iyice genişledikçe o çokluk komple kendi içinde birliyorsun. Geriye ne kalıyor? Tek olan. İşte sen o tek olansın. Fark et.